Evet, aile kurumu ve diğer yapıları konuşacağız aslında. Önemli. Daha çok böyle hem sosyolojinin hem de antropolojinin temel konularından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bilmenizde fayda var. Soru olarak da gelecektir sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Bizim için önemli bir yerde durur hepsi. Bu haliyle baktığında soru olarak ne yapabilir? Gelebilir. Ailenin ne olduğu ya da temel işlevlerinden ziyade daha çok türleri önemlidir biliyorsunuz. Onların üzerinde duracağız. Toplumsal grupların en doğal ve ilkini oluşturduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? En doğal ve ilki. Hatta nasıl tanımlanıyor? İşte <clears throat> en küçük yapı birimi, değil mi? Toplumun en küçük yapı birimi olarak ne yapar daha çok? Tanımlanır. Onun üzerinden gerçekleştirdiğimiz bir tanım vardır. Toplumsal ilişkilerin genel anlamıyla her yönünü görmemizi sağlayan, yani aslında toplumun bir prototipi, mikro anlamda bir prototipini gösteren bir yapıdır. Ve şöyle bir durum söz konusu. Aile tüm toplumlar için gerekli olan evrensel bir yapıdır aslında. Tamam, yani bizde böyle, diğerlerinde böyle falan değil. Hepimizde, bütün toplumlarda özel bir yeri olan, cinsel denetimi sağlayan, aynı şekilde üremeyi sağlayan, ekonomik üretimi sağlayan gibi birçok faktöre sahip bir yapıdır diyebiliriz. Tamam, mantığı bu. Birçok da işlevi var. Yani ekonomik, eğitsel, dinsel, neslin devamını sağlama, kültürel devamlılığı sağlama, aynı zamanda kültürün taşınmasını sağlama gibi birçok da işlev olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz temel bilgiler olarak. Şimdi burada önemli olan şey şunlar bildiğiniz üzere. Ailenin neleri? Çeşitleri sevgili arkadaşlar. Bunların üzerinden bir gidelim. Soru olarak gelebilir. Özel bilgilerdir bunlar da. Şimdi öncelikle birçok türe göre ayrıldığını biliyoruz aile türlerinin. Öncelikle geçim kaynağı ve mirasın paylaşılmasına göre ayrılıyor. Bu ayrım Le Play tarafından gerçekleştirilmiş arkadaşlar. İlk olarak Le Play önemli bir sosyologtur. Bizde Prens Sabahattin Ekolü diye geçer. Belki duydunuz. Onun üzerinden ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Prens Sabahattin de Le Play Okulu'ndan kurgulamış bir sosyolojik disiplin kurgulamış bir yapı ön plana çıkar. Genelde <clears throat> üç temel aile yapısı karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Ataerkil, kök ve kararsız aile olmak üzere. Ataerkil aile daha çok Le Play'e göre birkaç ailenin bir araya gelmesinden oluşuyor. Akrabalık baba soyuna dayanıyor. Daha çok steplerde yaşayan, çobanlıkla uğraşan toplumlarda karşımıza arkadaşlar. Tamam mı? Steplerde yaşayan ve çobanlıkla uğraşan toplumlarda karşımıza çıkar. Otorite de babadan oğula geçiyor aslında. Böyle bir yapısı var ve nesilden nesile ne yapar? Aktarılır. Kök aile ise mirasçı olarak seçilen kişiye, kök ailede sadece mirasçı olarak seçilen kişiye miras devrediliyor. Diyor ki işte şudur benim mirasçım. Baba tarafından mirasçı ne yapar? Atanır. Bu şekilde bağlanmış bir şey. Çocuklar arasında paylaşılmasının ve ailenin dağılmasının da önüne geçilmiş olur. Bu biraz böyle hani Osmanlı'daki şeye benziyor aslında. Hani baba işaret ediyor diye işte sensin veliaht diye. O bağlantı kurulabilir. Tamam mı? Hep onun üzerinden kurulur. Le Play bu aile çeşidini Gerçek ve sağlam, sağlam bir aile olarak görüyor. Çünkü parçalanma ihtimali oldukça düşük. Kararsız aile ise daha çok avcılıkla uğraşan toplumlarda karşımıza çıkıyormuş. Yani belli bir bölgeye bağlı olmayan, steplerde, sahil şeritlerinde yaşayan bir aile tipi. Mesela şu soru olarak gelebilir. Aile üzerinden bir soru gelecekse Le Play'in bu ayrımı önemlidir arkadaşlar. Ataerkil aile, ataerkil aile, kök aile ve kararsız aile diye ayırıyor. Ataerkil aile mesela çobanlık yapıyormuş. Kararsız aile avcılık, kök aile de balıkçılık. Ataerkiller daha stepte, kök aile sahillerde, ikisinin arasında ise kararsız aileler yaşıyor. Mesela ataerkil aile Doğu Avrupa'da, kök aile Kuzey ve kararsız aile Batı Avrupa'da bir yaşam alanı ne yapıyormuş kendisine buluyormuş. Bu bizim bu taraflara pek fazla ne yapmamış arkadaşlar? Gelmemiş. Önemli bir yapı aslında. Tamam, böyle bir ayrım olduğunu lütfen ne yapmayın? Unutmayınız. Sonra güç ve otoritenin dağılımına göre bir aile yapısı ya da işlevsel olarak bir ayrıma gidiliyor. Ataerkil, <laughs> baba erkil ve eşitlikçi. Bunların diğer adlarını bilmenizde fayda var. Yani matrilokal, patrilokal ve eşitlikçi, yani egaliter olarak geçer. Böyle bir yapısı. Anaerkil aile soyun anadan devam ettiği. Tamam mı? Daha çok böyle avcı toplayıcı dönem bunu aslında ön planda tutulabiliyor. Erkekler avcılık yapıyor, kadın toplayıcılıkla <clears throat> uğraşıyor ve bitkiler konusunda bilgi sahibi oluyor. Burada da önemli olan şey bilgi sahibi olma durumu. Bilgi sahibi olma durumu sizi otorite yapan özel yapılardan bir tanesi. Ailenin geçim için gerekli olan yiyeceği bulan kadın üretim sürecinde de birincil rolü oynadığı için ailede güç ve otoritenin sahibi olmasını ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor diyebiliriz. Baba erkil ailede ise toprağa yerleşilmesi, toprağın ekilip biçilmesi, hayvanların evcilleştirilmesi gibi ya da tarımsal yaşama geçişle birlikte baba ya da erkek otoritesi aslında hakim olmaya başlıyor. Bu da babadan yürüyen bir yapı. Hatta şunu söylemiştik değil mi tarım toplumlarında? Kadın emeğinin işte eve hapsedilmesi mesela işte. Çünkü kadının artık bir formu kalmadığı için ya da bir yapısı kalmadığı için nereye dönüştü? Baba otoritesi ya da erkek otoritesinin artırıldığını ne yapabilir arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Eşitlikçi yani ne kadın ne erkek arkadaşlar. Kadın erkek eşitliğine dayanan özellikle sanayi devrimiyle birlikte ortaya çıkmış aile yapıları, çekirdek aileleri buna örnektir ya da modern aile yapısı daha çok egaliter olarak karşımıza ne yapar? Çıkar diyebiliriz. Bağlantısı bu kavramsal olarak. Şunlar yine aslında bizden birinin ayrımıdır bu büyük aile yapısı. Bildiğin Le Play'den getirilmiş bir yapı arkadaşlar. Benzerdir yani kök aile, birleşik aile, geleneksel geniş aile diye. Bu da daha çok neye göre bir yapı? Büyük ailelere göre bir yapılanma üzerinden ne yapılabilir? Düşünülebilir. Aynı ifadelerdir yani. Yine diğer taraftan da küçük aileler. Yani burada başlık hatası yapmışız. Bunlar daha çok kentsel ortamda karşımıza çıkıyor. Zaten büyük aile yapısı kır alanlarında, kırsalda, küçük aileler ise daha çok şehirlerde karşı arkadaşlar.
Çekirdek, parçalanmış ve tamamlanmamış aile olarak üç türlüdür. Çekirdek aile işte biraz önceki baktığımız egaliter aile yapısını çağrıştırsın sizde önemli derecede. Orada daha çok neyi gözlemliyoruz? Çünkü esas olarak işte anne, baba ve çocuklar. Parçalanmış aile daha çok böyle boşanma, ölüm gibi çeşitli nedenler üzerinden geliyor. Tamamlanmamış ailede de evlilik dışı doğum olabilir arkadaşlar. Ya da savaşlardan kaynaklı efendim işte kayıplar olabilir. Bunların üzerinden gerçekleşen nedir? Aile tipleri üzerine kurulu. Genellikle de anneleriyle birlikte, yani çocukların anneleriyle birlikte yaşadığı bir ne yapısı aslında aile yapısı üzerinden geldiğini unutmamakta fayda var. O ayrıntıda tamamlanmamış aile özelliğini bize ne yapar arkadaşlar? Gösterir diyebiliriz. Şunlar eş seçme eğilimleri. Bunları genelde çok önemsiyorsunuz bu kavramları biliyorum. Yani karşımıza da çıkabiliyor. Yakınlık değil mi? Birincisi eş seçme eğilimi yakınlık. Buradaki temel yapı şu, huylar. Yani aynı çevreden olma anlamında da kullanılıyor. Hem de yakın çevreden olma anlamıyla da arkadaşlar önemli ölçü. Burada bu görüşe göre de daha çok insanlar işte genellikle kendilerine yakın, komşu oturan, işte ortak bir kültüre sahip, birlikte oyun oynayabildiği, okula gittiği bir insan profiliyle aslında daha çok ne yapıyorlar? Eş seçme eğilimine giriyorlar diyebiliriz. Bir diğer tarafta ideal eş görüngüsü vardır. İşte daha çok evlenecekleri kimselerin işte hem karakteristik hem morfolojik özelliklerini ön plana çıkarıyor olması. Kafalarında da bir ideal kız ya da erkek tanımlıyorlar. Ona göre bir seçim sürecinden ne yapıyor? Gerçekleşiyor diyebiliriz. Anne ve babayı gelecekteki eş için uygun görmek de var. Yani anne ve baba burada prototip olarak alıyor. İşte erkekler anneye benzeyeni, işte kız çocukları babaya benzeyeni daha çok tercih etme eğiliminde olduğu falan ne yapar arkadaşlar? Söylenebilir. Bu bağlantı bizim için önemli bu yönelimi. Bir de kişilikle ilgili gereksinimler. Yani biz ne istiyoruz? Tamam mı? Biz ne istiyoruz? Onun üzerinden gerçekleşen bir bağlantı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Daha çok kendi mizacımıza uygun, işte eş seçmede en önemli faktörlerden biri zira bu. Karakter, mizaca uygun bir profil seçme üzerinden düşünülebilir. Bir de şu kavram önemlidir. Belki bir yerlerde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Homogami, kendisine benzerle evlenme. Yani karşınızdaki kişinin bütün özellikleri hemen hemen size benziyor. Bu da evlenme eğilimini artırdığını yapar arkadaşlar. Genelde söylenir. Bu bağlantıda bizim için ne önemlidir diyebiliriz. Şu kavramlarla ilgili bir sorunuz var mı? Yani işte dıştan evlenme, eş sayısı falan. Çok sanmıyorum. İlk öğrendiğimiz şeyler genelde bunlar oluyor.
Egzogami ve endogami. Eşlerin geldikleri yere göre ayrımdır bunlar. Egzogami dediğimiz şey dışarıdan evlenmedir. Endogami ise içten evlenme olarak karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Daha çok çıkıyor diyebiliriz. Tamam mı? İçten evlenme, dıştan evlenme olarak alabilirsiniz. Buradaki temel yönelim tabii ki gruptaki erkek ya da kendi grubu dışından bir kadınla evlenebiliyor. Yakın akrabalar arası evlilik biçimi bu kültürde yasak. Tamam mı? Yani egzogamiyi doğuran şey kendi içimizde evlenmeme durumumuz. Tamam mı? Böyle bir bağlantı olarak ne yapılabilir? Düşünülebilir. Endogamide ise bireyin üyesi olduğu grubun içinden evlenmesi süreci olarak düşünülür. Burada daha çok işte akraba evliliği, etnik özellik, grup kimliği korunmaya çalışır. Diğer tarafta egzogamide bu grup kimliği falan ön plana çıkmaz ama endogamide grup kimliği ağır bastığı için öyle bir evlilik sürecinden ne yapılabilir? Hareket edilebilir arkadaşlar.